Sevgili arkadaşlar, tanıtımını yapacağımız yerimiz Sakarya Pamukova Mekece köyünde bulunmaktadır. Adası 141, parseli ise 2'dir. Yüz ölçümü de 4438 metrekaredir. Arazimiz çok verimli bir alana sahiptir. Arazimizin dört bir etrafı telle çevrilmiş olup beton direklerle sağlanmıştır. Arazimizin içerisine kadar kadastro yolu mevcuttur. Zemini de, arazinin girişindeki zemini de mıcırla kaplanmıştır. Arazimiz boş bir arazidir. Arazimizin dört bir etrafı şeftali ve üzüm bahçelerine çevrilmiştir. Ve ana yola yaklaşık olarak 400 metre uzaklıktadır. Arazimizin içerisine kadar istenilen bütün araçlarla gidilebilmektedir. Arazimizin üzerinde yaklaşık 150 metre ilerisinde su hattı vardır. Buraya rahatlıkla su çekilebilir. Güneş enerji panelleri de güneş enerjisinden elektrik üretilebilir. Arazimizin içerisinde çeşitli meyveler, sebze istenilen dikilebilir. Alıcısına hayırlı olsun.